Evet, bugün Bodrum'a merkeze gidiyoruz. Yasemin'le. Eski velim ama aynı zamanda çok sevdiğim bir arkadaşım. Birkaç yıldır hayatımda ama iyi ki hayatımda. Şimdi ne giysem ne giysem. Aslında çok güzel bir hava var. Çok güzel güneşli bir hava var Bodrum'da ama akşam saatlerinde üşür müyüz? Üşürüz. Ben yine şu hırkamı giyeceğim ama üzerime kesinlikle bir ceket almam gerekiyor sanırım. Şöyle kot mu giysem acaba, ne giysem? Aa, bol pantolonum var, bir saniye. Evet, şu pantolonumla çok güzel oluyor. Bir de şey var, kot ceketim var. Şöyle.
Bir saniye. Ay şöyle. Aa, evet şu kot pantolonum, aman kot pantolonum diyorum ya. Şu bol pantolonumu giyerim. Şöyle hırkamı giyerim üzerine diyorum. Bu kot ceketimi de alırım yanıma üşürsem. Yani o kadar da dondurucu bir soğuk olacağını düşünmüyorum. Tamam, bence böyle süper. Evet, artık çıkmam lazım. Acil. Arkadaşım şimdi mumculardan çıkacak. Ben de Bodrum merkeze doğru çıkacağım. Son kez bir şöyle bir rujumu tazeleyeyim. Parfümü de sıkacağım. Çok sıkmayacağım. Böyle ince bir hırka giydim. Şöyle bir bol pantolon giydim. Altımda da bir ince bir body var. Üstüme bir tane ceket alırım. Çünkü Bodrum evet çok sıcak şu anda gündüz saatlerinde ama böyle akşama doğru bayağı soğuk oluyor. Şaşırtan bir havası var. O yüzden küçük bir hırka, ceket gibi bir şey alırım. Ondan sonra görüşürüz. Yasemin. <laughs> Neredeyiz? Bodrum. Merkezdeyiz. Çok kötü. Bu çekimler için özür diliyoruz. <laughs> Bunlar şey ama ilk çekimlerimiz.
Evet.
Ya ilk vloglarımda sen mi varsın? Hiç unutmayacağım bu görüntüleri.
Evet, güzel olur. Hatıra.
Ya ağaçlara baksana.
Burası bizim Kemeraltı'na benziyor.
Evet.
Biraz.
Aynen.
Böyle. Böyle ama.
Eskici.
Ha şurası. Bilet yeri. Oranın yanı mıydı ya?
Sen dedin ya. Şöyle bir tur atıp geliriz olmazsa. Hı? Baksana ne güzel yapmışlar.
Bak şey de var senin.
Derin bir sessizlik Bodrum'da. <laughs> Evet.
Bir şey sadece.
Hı?
Biz sancaktan söylüyoruz.
Aynen. Şeylere de benziyorum ya zaten.
Ha.
Neydi o? <laughs>
Çen vardı biliyor musun Cedric'te? Ona benziyor. <laughs>
Şeyin en büyük aşkı. Çen. Ha bak buralar biraz daha kalabalık. Gerçi şey sahil tarafına doğru şimdi. Denize evet yakın mekanlara doğru.
Evet.
Evet. Ay baksana ne güzel şeyler var. Ay. Ay. <laughs> Ben de zannettim. Hanımefendi çekemezsiniz.
Bir şey düşürdü, evet.
Elinize kayıtları. <laughs>
Ben de bir şey düşürdük sandım ha.
Ay, yok ya. Pembe pembe. Flamingo herhalde olsa gerek. Evet. Flamingo. Allah Allah. Ay şu ara sokağın güzelliği.
Evet.
Şuraya bak bak her yer bir manzara.
Evet ya.
Şuraya bayılıyorum. Burası benim gençliğimin mekanı. Vay be ne günlerim geçti biliyor musun burada? Kule.
Kuleyi biz de çok yemek yedik.
Of. Kuleye gelmeyen de ne bileyim yani Bodrum'da yaşayıp.
2011. Benim de oluyor mu ya?
Çok oldu benim.
Oluyordur.
Baksana. Ne kadar güzel. Bayağı bildiğin şey ya. Ham ahşap. Çok güzel. Zaten şu begonviller.
Şurası da, şura ne yazıyor? Fibo mu yazıyor? Ya ben buraya gelmedim.
Yine de güzel yani dumruk. Neydi oranın adı unuttum. Aa baksana. İyi. Kolay gelsin. Gerçekten. İnanamıyorum ya. Halikarnas şu anda şey mi? Açık mı? Aktif mi?
Orayı şey, ne yaptılar orayı ya? Halikarnasos yaptılar.
De ismi de ama şey değil mi?
Ha, açık açık.
Aktif, açık yani.
Şu an ama
İlk geldiğim yıllar.
yani benden önce
Tabii. O zaman Halikarnas Halikarnas'tı ama yani.
tabii.
Ne sabahları?
Uğur abilerle gitmiştik en son. Bizim müşterilerimiz vardı. Uğur abi, eşi, Pelin abla. Ümit, ben.
Şey
Taksi yok.
sabit kalıyor ama bir yerde şey yine de sallanıyor ya.
Ama giderken sallanıyor işte.
Çok sallanıyor. Böyle çok algılayamıyorsun ama
İlerlediğinde
evet. Ama şey ben bir kere şey o kötü oldum. Öyle ondan daha
Daha evvel. Daha geçken kötüydü işte.
hatırlamıyorum ama
Daha sonraları bozdu.
tam hatırlamıyorum ama ben gitmek istiyorum.
Hatta sonra bunlar bitirdiler. Sonra tekrar aldılar falan, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu o zamanlar yani.
Evet.
İş yapmadı.
Ben dedim gitmek istiyorum dedim. Şey yaptılar, botlar vardı o zaman.
İşte beni de mecbur öyle getirdiler.
Sen de
Mecbur ne yapacağım? <laughs>
<laughs> ya genç mi?
Yani o zamanlar olsa ya da 50'de 45 olsa, hadi 50 de abi diyordu. Belki de 50 falandı yani. Genç adam kalp
Zaten <clears throat> son zamanlarda farkındayım kalp krizinden gidiyor.
Ama bizim bu Uğur abi şeyden değil.
Çok seviyorum. Kızlarla ben değilim. Son gün böyle araları bozdu. Sen hatta son güne dedim gel istersen gel. Unuttum orada. Ona dedim sen de gel.
Tanıyorum ben herhalde.
Gül şey.
O zaman da moddaydı. Benim dediğim zaman moddayken
Göstereyim.
fotoğrafını göster. İlk
Çok büyük fark var. Çok çok.
Kalın sonuçta.
Ay diyor bak telefona konuşuyor. Bak bak diyor gene bir şey yapıyorlar bak beni bunlar.
Vallahi ben inanıyorum yani.
Allah.
3D uzmanlığı diyor bak. O
Evinin verandasında bir rüzgar gülüne rastladım. Anıdan kaçıyorsun.
Bu şehirden ağaçlar gökyüzü.
Bu şehirden ağaçlar gökyüzü.
Merhaba. Sabah en son Türk kahvesi yapmıştık. Bilgisayarda biraz işlerim vardı. Orada bırakmıştım sizi. Sabah dediğim 10-11 gibi falandı sanırım. Dün değil, ondan önceki gün de Bodrum'daydık arkadaşımla. Yani bu aslında iki günlük bir vlog olacak. Diğer vlogun devamı olacak. Ertesi değil, diğer günkü. Yani üçüncü günün <laughs> üçüncü günündeyiz bugün. Dün hiçbir şey çekemedim. Çünkü çekecek bir durumda değildim. Birazcık halsizdim, rahatsızdım. Ama bugün çok iyiyim, çok şükür. Sabah da kahveden sonra bir şeyler atıştırdım ama şimdi çok aşırı acıktım. O yüzden bu arada iki tane oğlum var benim. Birisi 17, birisi 14 yaşında. Ege ve Yalın. Ege spora gidecek, gelmeyecekmiş.
Bir iki saat sonra falan gelecek. Yanında arkadaşında yani yiyecekmiş. Akşam yemeğini orada kalacak. Eşim de geç gelecek. Ben de çok geç olduğu zaman yiyemiyorum arkadaşlar. Yani böyle 9'dan 10'dan sonra yemek yememem gerekiyor. Bu inanılmaz bende hazımsızlık, şişlik falan yapıyor ve inanılmaz kilo yapıyor bende. Benim aslında bu saate kadar bile kalmamam gerekiyor. 5'ten önce yeme işini bitirmem gerekiyor ama bazen olmuyor. Hemen makarna yapacağım. Bu arada fokur fokur suyum kaynadı. Az yapacağım.